Doğa Takvimi.
Bugün 7 Ekim 2025 Salı. NTV Radyo iyi günler diler.
Bugün Dünya Pamuk Günü. Gardırobumuzdaki en yaygın kumaşlardan biri. Alerjik değil, yumuşak, nefes alan, dayanıklı, doğal bir kumaş. Aslında pamuk bundan çok daha fazlası. Dünya çapında 24 milyon insan ki bunların neredeyse yarısı kadın, çoğu küçük çiftçi ve işçi, pamuk yetiştirerek geçiniyor. Yani pamuk, aileleriyle birlikte 5 kıtada, 80 ülkede 100 milyondan fazla insana geçim kaynağı sağlıyor. Bu da her pamuklu giysinin, örtünün arkasında kişisel bir hikayenin olduğu anlamına geliyor. Bu yıl için belirlenen tema hayatımızın dokusu. Birkaç not ekleyelim. Bir ton pamuk ortalama 5 kişiye yıl boyunca çoğunlukla da en yoksul bölgelerde istihdam sağlıyor. Ve aklınızda olsun, tekstil ve giyimde kullanılması dışında pamuk bitkisinden yenilebilir yağ ve tohumundan hayvan yemi elde ediliyor. Şimdi ısıyı iyi ilettiği için 3 boyut teknolojisinin de odağında. Çünkü ıslanınca güçleniyor, ahşap gibi malzemelere göre daha kolay ölçeklenebiliyor. Kurak iklimlerde, başka hiçbir ürünün yetişemediği yerlerde yetişen pamuk yaklaşık 1,7 kilogram sera gazı üretir ama 2,2 kilogram da emer. Sentetik alternatiflere kıyasla hızla parçalanır, suların temiz kalmasına yardımcı olur. Dünya Pamuk Günü kutlu olsun. Ay bu gece dolunay. Göğe bakmak için fırsat yaratın.
Doğa Takvimi.